Motoviser TV'den hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Yol sohbetlerinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Boğaz hattında geziyoruz. Mükemmel bir havada. Umarım güneş ışığı, aman otobüs, dikkat. Niye durdu ki bu otobüs burada? Ha, ışık vardı da biz mi görmedik? Ne oldu? Yo. Neyse, devam. Sıkıntı yok. Şoförle konuşuyormuş birisi. Ya İstanbul'da zaten bu standarda bağladı artık. İzmir'de de var bak bu. Adam yolun ortasında çat diye duruyor. Durduktan sonra dörtlü yakıyor. Okey. Yani onu yaptığı için o hareketi okey. Arkada eğer bir takip mesafeniz yoksa geçmiş olsun. Bana kızıyorlar bak şimdi bu motor böyle ses çıkarıyor ya. Ya arkadaş bu vitesi niye atmıyorsun falan. Abi ben yüksek devirli kullanmayı seviyorum bazen. Her zaman değil. Ama bazen hoşuma gidiyor. Zaten artçıyla geziyorum. Yeniköy burası mıydı ya?
Evet.
Biraz ileri gideyim döneyim sonra.
Okey.
Zaten artçıyla geziyorum. Zaten ağır yüklü motosikletim. İyice düşmesin yani. Motosikletimiz bir binlik bir alet olsa neyse. Tamam. Ama o torku yakalayabilmek adına bazen devirli kullanabiliyorum. Kızmayın bana. Arkadaşlar bugün kısaca size şeyden bahsetmek istiyorum. Motosiklet satın alırken yaptığınız tercihlerde, yani bu ilk motosikletiniz olabilir, daha önce bir tecrübeniz olmuş olabilir. Şu tarz olayına çok dikkat edin. Tarz olayına şöyle dikkat edin. Yani alıp motosikleti bir ay sonra değiştirip böyle rahatsız olup sonra onu da alıp sonra tekrar değiştirmek, bilmiyorum yani iyi bir şey değil. Her motosiklet alış satışınızda gerçi <laughs> şu günlerde zarar etmezsiniz ama yani yine bir masraf edersiniz yani az da olsa. Tarzınızı mutlaka iyi belirleyin arkadaşlar. Yani naked'sa naked, enduro'ysa enduro, chopper'sa chopper, scooter'sa scooter, racing'se racing. Yeni başlıyorsanız scooter her zaman tercihimiz. Trafiği, yolu, hakimiyeti öğrenmeniz adına racingle başlamanızı tavsiye etmiyorum. Ben ne kadar racingle başlamış olsam da birazcık onun için tavsiye etmiyorum. Racingle başladım abi. Sonra scooter aldım. Scooter'a bir bindim. Abi bu neymiş dedim ya. Motosiklet sürmek ne kadar zevkliymiş abi. Çünkü racing'i kontrol etmek mi, işte daha vitesi yeni öğrenmişiz bilmem ne falan filan. Abi yol gösteren olması çok önemli. Bak bizim o dönem izlediğimiz videolarda Başlayanlar hep racingle başlıyordu. Sonra Barkın abiler falan işte videolar yaptılar da ondan sonra öğrendik bazı gerçekleri. Sonra tecrübe ederek öğrendik. Siz öyle yapmayın. Yeni başlıyorsanız mutlaka scooter'la başlayın. Sonra ufak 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 büyütürsünüz. Şey yapmayın, kafanıza takmayın. Şeyden bahsediyordum, tarzdan. Şimdi bak, şehir içi kullanacaksanız motosikleti bir kere banko, tamam mı? Banko. Ya scooter alıyorsunuz ya naked alıyorsunuz abi. Tamam mı? Ha, ben çok tecrübeliyim, hızlı yapmayı seviyorum diyorsanız racing'e kayabilirsiniz ya da küçük cc'li bir racing alabilirsiniz. Şimdi design açısından zaten hani şehir içi bir yerden bir yere gitmek amaçlı kullanılan motosiklet scooter'dır. Yani Vespa'nın üretim amacı budur zaten. Şimdi Vespa'yı üreten firma aslında bir uçak firması. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtalya'nın durumu kötüye gittiğinde bir karar almış devlet. Demiş ki hani hem halkımız ucuz ulaşım, kolay pratik ucuz ulaşım yapsınlar. Hem de biz bu süreci en iyi şekilde atlatalım diye zaten halihazırda iş yapmayan bir uçak fabrikası Vespa'nın üretimine başlamış. Hatta Vespa'nın arka tekeri o uçaklarda kullanılan piste inen tekerleklerin aynısıymış. Yani ellerinde o var diye onu kullanmışlar. Vespa çılgınlığı öyle başlamış. Tabii günümüzde Vespa almak öyle her baba yiğidin harcı değil. Yani Vespa birazcık da artık klasik antik olayına döndüğü için o çizgisinden birazcık çıktı. Ama scooter'ın olayı odur yani. Ucuz fiyata işte dertsiz, sıkıntısız, çok fazla bakım gerektirmeyen, bakımdan kastım işte yani aktarımı, arkadaki aktarımı şaftla yapan, hani zincir yağlamayla şununla bununla uğraşmayın diye şaftla yapan, otomatik vites, böyle altında bagajını açtığınız zaman koltuğun bir şeyler koyabileceğiniz bir alet. Amacı bu. Ha, ben motosiklet ruhunu yaşamak istiyorum. Ben motosiklet kullanmak istiyorum. Vitesli bir motosiklet kullanmak istiyorum diyenler de Naked'a yöneliyorlar. Naked'da genel olarak oturuş pozisyonu böyle dik eğik arası bir şey. Hem de ufak yapısı ve dengeli yapısıyla şehir içi kullanımda öne çıkıyor. Racing'ler hız amaçlı yapılmış. Kesinlikle hani bu pistler için tasarlanmış motorlar. Gerek tasarımından gerek hani aerodinamik yapısıyla o iş için tasarlanmış motorlar. Yani tarzını çok seviyorsundur. Alırsın, kullanırsın. Bir şey diyemem. Enduro'lar var. Enduro'lar şimdi hem yol motoruna giriyor hem arazi için yapılan motorlar. Kısmen daha yüksek, yerden yüksek, daha kısmen yüksek cc'li, Ondan sonracıma zorlu yol şartlarına uygun amortisörlere sahip. Ağır. Çünkü ona da yüklerini koyuyorsun, uzun yola gidiyorsun falan. Ağır. Bu açıdan yani tecrübe gerektiren bir motosiklet. Şehir içinde sıkıntı yaratır. Sıkıntı nasıl yaratır? Şehir içinde bir kere çok ısınır. Böyle ayağınız yanmaya başlar o egzozdan gelen, motordan gelen sıcaklıkla. Onun dışında sizi yorar. Dengesizliğiyle yorar. Öyle diyeyim size. Ağır bir motor olmasına aralara rahat girip çıkamazsınız onunla. Yani bu tercihlerinizi yaparken bunları göz önünde bulundurun. Bir de böyle efsane dizilerde, filmlerde, böyle fotoğraf kapaklarında işte orada burada gördüğümüz chopper tarzı var. Chopper böyle artık tecrübeli motosiklet sürücülerinin tercih ettiği, yol ve keyif amaçlı sürdüğü bir motosiklet. Açık konuşmak gerekirse ben chopper hiç denemedim. Hiç bilmiyorum. Bir dönem ilgi duydum ama sonra uzaklaştım. Benim için pratik bir alet gibi gelmedi yani. O chopper'lar da ağırdır. Yol motosikletidir. Hız yapmak gözetilmez onda. Hızla bir işiniz yoktur. Böyle ağır ağır motorun sesini duya duya dolaştığınız bir alettir. Chopper kullanan arkadaşları da yoruma bekliyorum. Neler söyleyeceklerini. Hatta bir chopper incelemesi yapmak istiyorum. Önümüzdeki dönemlerde. Bakacağım nasıl. Bir de chopper'cı oluyormuşuz değil mi? Böyle deri ceketi giyiyormuşuz abi. Ha, şimdi tabii şöyle de bir sıkıntı var. Seçeceğiniz tarzla alakalı da ekipman var. Yani şimdi enduro ekipmanlarını alıyorsun. Sonra diyorsun ki ulan ben chopper'cı olacağım. Hiç güzel gözükmüyor motosikletin üstünde. Ya da chopper'cıyken birden naked'a geçiyorsun. O kask, o yelekli olmuyor o işler arkadaşlar. O yüzden tarzınızı belirleyin. Mesela ben bir yanlış yaptım. Ben ondan hemen kısaca bahsedeyim. Mavi renkteydi. Mavi renkli bir R25'im vardı. Race Blue. Gittim AGV'nin Race Blue bir kaskını aldım. Sonra o motosikleti ben değiştirdim. Şimdi farklı renk bir motosiklette güzel olmuyor. Yani şimdi bütçeler kısıtlıysa bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle öyle pahalı bir kask alıyorsanız ya da pahalı bir ekipman alıyorsanız buna dikkat edin yani. Benim düştüğüm hataya düşmeyin. Tarzınızı çok iyi belli edin. Öyle sürekli yok ben bunu beğenmedim, bu bana göre değilmiş, rahat edemedim, şu bu demeyin. Mümkün olduğunca motosikleti almadan önce test edin. Yani nerede edeceğim test de işte çevrende bulursan etmeye çalışın. İyi gözlemleyin. Test edemiyorsanız bizim videolarımızı izleyin. O da bir seçenek. O da güzel bir seçenek. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Şuradan bir geri döneceğim.
Aa, ilk defa motosikletle çevirdik. Polis çevirmesi. Motosikletle ilk çevirmemiz. Kimlik çantada.
Evdeki kimliklerinizi hazırlar mı?
İnmemiz lazım. Şöyle çekeyim. Atla canım.
Stop eder misin abi? Tam onu sorgula o arada bura hazırlanıyor.
Buyur hocam. Size vereyim mi?
Tabii.
İlk kez motorla çevrildik.
Bu ne ya böyle 40 yaşında gibi duruyorum burada 19 yaşında gibi.
Kimlik de. Bakayım. Aynı aşağı yukarı. Aynı fotoğraf.
Yalovalı mısın?
Aha.
Bayağı diye
Sen nerelisin abi?
Yalovalı değilim. Sivas. Hoş bir vakit bulamıyoruz ki Yalova'ya doğru gidelim.
Yalova'da da Araplar doldu ya. Her yer Arap oldu.
Bunlar da Allah yarar işte. Biz de başka ülkelere gidiyor.
Yok öyle de yerleştiler bayağı ya.
Şey alacağım oradan gidip. Çivi fidanı alıp getireceğim. Ne olacak abi? Bizim memleketimiz dünyanın en güzel Mecbur gelip yerleşecek.
Tabii ki. Hadi.
Nasıl ki sen Ibiza adalarına, Mallorca'ya, işte ne bileyim Küba'ya, Havana'ya tatile gidiyorsun parayı bulunca.
Tabii. Onlar da buraya geliyor.
Para olmazsa Kuzey Irak'a tatile gidiyor. <laughs> Onlar da buraya geliyor.
Doğru diyor. Kolay gelsin abi.
Güle güle. Kardeşim.
Dikkat et diyor bir de. <laughs> Hani koronalısın ve dolanıyor musun ortalıkta, değil mi?
Evet evet. Ceza yiyeceğiz diye. Çok güzel ceza yazar onlar şimdi herkese.
Oo var ya.
O da para.
Çünkü motorları da durduruyorlar.
Tabii tabii bilerek.
Motosiklet çevirmemizden de sağ salim çıktık. Abi çok iyi. Ya böyle böyle abiler olduğu zaman, böyle polisler olduğu zaman çok hoşuma gidiyor. Ortam güzel oluyor. Muhabbet ediyorsun falan. Yani adam işini şey yapmıyor böyle. Başından savma yapmıyor. Severek yapıyor. Geliyor muhabbet ediyor seninle. Öyle al, ver, bilmem ne falan değil. Böyle polislere her zaman severek destekliyorum. Yanlarında olmalıyız. Onlar çok zor işler yapıyorlar bu dönemde. Polislerin her zaman yanındayız, destekçisiyiz. Buraya bir tane alkış efekti koydum mu? Koymuşum, tamam. <laughs> Hakikaten çok zor ya. Şu anda mesela yaptıkları şey, korona çevirmesi yapıyorlar. Yani koronaya yakalandık mı? Yakalanmadık mı? Yakalandıysak sokakta geziyor muyuz? Karantinada miyiz, değil miyiz? Onun kontrolünü yapıyorlar. Eminim çok kişiye ceza yazacaklardır. Yol sohbetlerinden bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.